Değerli basın mensupları, çeşitli zorluklara göğüs gererek devam ettirdiğiniz gazeteleriniz ve haber sitelerinizle halkın haber alma hakkını önemseyerek Kartal halkına ses ve nefes olmaya devam ediyorsunuz. Bu anlamlı çabanız ve azminizden dolayı sizleri ve şahsınızı, sizlere destek olan ailelerinizi her birini ayrı ayrı bu Ramazan gününde saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Bizler AK Parti kadroları olarak Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a yol ve dava arkadaşlığı yapma, ülküsüyle milletimize hizmet etmeye gayret gösteriyoruz. Kuruluşundan bugüne kadar milletimize hizmet etmeye gayret gösterdik. Çeşitli vesilelerle teşkilatımızın çeşitli kademelerinde hizmet etmek şahsıma nasip oldu. Şöyle kendimi birazcık tanıtmam gerekirse, AK Parti'nin kuruluşuna itibaren iki bin iki yılında AK Parti'ye kıymetli referansım imzasıyla Levent Işık Başkanımız vardı, hatırlarsınız. Onun imzasıyla AK Parti Kartal'a üye oldum ve kurucu rahmetli ilçe başkanımız Hasan Altıntaş'ın yedek yönetim kurulu üyeliğiyle AK Parti kadrolarında görev almaya başladım. Sonraki dönemlerde de ilçe yönetim kurulu üyeliği, ilçe başkan yardımcılığı, Kartal'da İnsan Hakları Birim Başkanlığı olmak üzere ve son dönemde teşkilat başkanlığını yaptığım Kartal İlçe Teşkilatı'na ilçe başkanı olarak devam ediyorum. Sizlerin de bildiği gibi Ebubekir Taşyürek Başkanımız yönetiminde teşkilatlardan sorumlu başkan yardımcılığını yürütürken aday adaylığı dolayısıyla kıymetli başkanımızın istifa sürecinden sonra gelişen süreçte bu göreve layık görüldük. Seçim saati halinde olduğumuz bu süreçte artık takvim otuz günün altına düştü. Yaklaşık yetmiş gün önce yaşadığımız büyük depremin izleri ve hatıraları hala sıcak ve canlı ve sıcak olduğu için, bir diğer ifadeyle yasımız olduğu için bu seçim sürecini depremde hayatını kaybeden ve hayatta kalıp da çeşitli sıkıntılarla mücadele eden vatandaşlarımıza duyduğumuz saygının bir gereği olarak olabildiğince sessiz sedasız bir şekilde teşkilatlarımızla gayret gösteriyoruz. Her seçimin akabinde bir sonraki seçim için start verme geleneğiyle sürekli dinamik ve sahada olan teşkilatımız Ramazan ayının zaman planlamasında neden olduğu darlıklara rağmen çalışmalarına gayretle devam ediyor. Bu hafta itibariyle sizlerin de bildiğiniz gibi pazar günü milletvekili aday adaylarımızın genel merkezimiz tarafından açıklanmasıyla İstanbul birinci Bölge S K M Başkanlığı'nda otuz beş milletvekili adayımızla toplandıktan sonra ertesi günü Anadolu yakasının tamamında tüm ilçelerimizde sahada ol- olmaya başladık. Rabbime şükürler olsun ki yirmi bir yıllık iktidarda olmamıza rağmen milletimizin bize olan teveccühünü görüyor, bizlerle sarıldıklarında samimiyetlerini hissediyoruz. Her ne kadar milletvekillerimiz çıkmadan dahi ben yirmi bir Mart'ta görev aldıktan sonra S K M Başkanlığımıza verdiğimiz talimat gereği Kartal'ımızın yirmi mahallesinde şahsıma yapılan programlarla tüm mahalleleri gezme fırsatı buldum. Burada da şahit oldum ki milletimiz AK Parti iktidarını milli şuur iradesiyle desteklediğini ve teveccühlerini görüyoruz. Cumhurbaşkanımızın şartsız, şüphesiz tek umut olarak gördüklerini sürekli duyuyoruz. Görünürde altılı, görünmeyen kaç masa olduğunu bilmediğimiz insanların güvenmediklerini, güvenemediklerini ifade eden milletimizin Recep Tayyip Erdoğan eşittir güven diye kurdukları denklem bizleri, ilçe teşkilatımızı ziyadesiyle mutlu etmektedir. Milletimizin teveccühünü ve güvenini boşa çıkarmamak mecburiyetimizin üzerime yükseldiği sorumluluğun farkındayız. AK Parti Kartal İlçe Teşkilatı olarak gerek ana kadememiz, gerek kadın kollarımız, gerekse gençlik kollarımız, meclis üyelerimiz ve mahalle teşkilatlarımız ile, ile sürekli sahada ve vatandaşımızın yanında olmaya, gönülleri kazanmaya gayret gösteriyoruz. Allah'ın izniyle, milletimizin de teveccühüyle inşallah on dört Mayıs akşamı Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılı, yani yeni Türkiye'nin yüzyılı yapılacak AK Parti kadroları Cumhurbaşkanımızın riyasetinde iş başında bir kez daha Allah'ın izniyle göreceğiz. Ve on dört Mayıs akşamı itirazlarını vatanlarına ve kutsallarına tercih edenlerin değil, vatanını ve milletini kendi şahsi çıkar ve emellerinin ötesinde önceleyenlerin zaferiyle sonuçlanacak ve istiklal ve istikbalimizin aydınlık yarınlarına yine ak kadrolarla birlikte güvenle yürümeye devam edeceğimize samimiyetle inanıyoruz. on dört Mayıs seçimlerimizin milletimize, ülkemize hayırlı olmasını diliyor. Siz saygıdeğer yerel basın mensuplarımızı muhabbetle selamlıyorum. Tekrar hoş geldiniz. Saygılarımla. Ben sözlerimi Meclis Üyesi Grup Başkan Vekilimiz Sayın Muammer Bektaş'a vereceğim ama ondan önce kısa bir anekdot anlatmak istiyorum. Dün akşam değil evvelsi akşam İstanbul'u, Anadolu yakamızı, İstanbul'umuzu ve Türkiye'mizi ilgilendiren, yine Anadolu yakasında inşallah ayın yirmi biri ile duyuracağımız birçok kentsel proje ve dönüşümlerini Sayın Murat Kurum Bakanımızla sabah üç buçuğa kadar S K M Başkanlığımızda Ee, görüştük, istişarelerde bulunduk. Kartal'ımızın tüm sorunlarını biliyoruz. Kartal'ımızın tüm sorunlarını anlatmaya gayret gösterdik. Bugün Hakimiyet Gazetesi Hasan kardeşim yazmış herhalde. Kartal'ın Azrail'i diye. Bu Kartal'ın Azrail'i arkadaşlar biz değiliz. Biz Türkiye Cumhuriyeti'nin kalkınması ve kentsel dönüşümün devam etmesi adına gerekli çalışmaları yapan, hükümetimiz adına her yerde en çabuk aksiyonu alan bir kadroyuz. Bu kadrolar da bugün deprem bölgesinde altı Şubat'ta yaşanan asrın felaketinden sonra otuz kırk bine yakın konutların temellerinin atılmasıyla gerçekleşiyor. Sayın Bakanımızın da burada bir hassasiyeti var. Kartal'da etap bir, etap iki, Orhantepe, Toku davası veya işte Kartal Stadyumu gibi konuları biz AK Parti kadroları olarak yıkılmış Kartal Stadyumu'nun yerine yeni bir Kartal Stadyumu yapabilir miyiz mantığıyla, bunu Sayın Bakanımıza anlatabilir miyiz mantığıyla hareket ediyoruz. Bizler sizler için çalışıyoruz. Bunu samimiyetle söylüyoruz. Bize inanın, bu kadroları Allah'ın izniyle geldiklerinde de şu Kartal'dan çıkan beş ilçe var biliyorsunuz. beş ilçeye bakın, Kartal'a bakın. Bir tarafta köy, bir tarafta şehir var, uydu kentler var. Bir tarafta da hiçbir şey yok. Bizim amacımız yirmi yıldır şu Kartal'da yapılamayanı nasıl yaparız diye mücadele ediyoruz. Belki üç beş bin eksik oy alıyoruz. Ama bu kadrolar, ben inanıyorum ki Cumhurbaşkanımız seçildiğinden sonra daha çok kuvvetle çalışacağız. Daha çok mahalle teşkilatlarımızı harekete geçirip vatandaşımızın bizlere nasıl duyarlı olmasını sağlama adına çalışmalar yapacağız. Teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanım, kıymetli yerel basınımızın temsilcileri, kıymetli dava arkadaşlarım, hepinizi AK Parti grubu adına, meclis grubu adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Tabii başkanımız şunu anlattı. Evet, biz on dört Mayıs'ta bir ay sonra yeni bir seçime gireceğiz. Bu seçimi inşallah AK Parti tekrar güçlü bir şekilde Cumhur İttifakı ile beraber kazanacak. Onunla ilgili çalışmaları eksiksiz sahada göstereceğiz. Bundan sonra da göstermeye devam edeceğiz. Tabii biz yerel belediyeyiz. Sonuçta belediye meclis üyeleriyiz. Kartal'da dört yılda neler yapıldığını bu ayki meclisi takip eden gazeteci abilerimiz, ablalarımız, kardeşlerimiz vardı. dört yıllık faaliyet raporunu ve denetim komisyonu raporunu mecliste görüştük. Kartal'da dört yıl içerisinde geçen dönem iki bin on dokuzda vaat edilen onlarca projeden ki gösterdi meclis üyesi arkadaşlarımız, belki elliye yakın gerçekten büyük proje vaat etmişti Kartal C H P Belediye Başkanlığı, Belediye Başkanımız. Ama gel gör ki bu projelerden kaç tanesi gerçekleşti? Herhalde hep beraber şahit olduk. Son söyledikleri bir tane Veteriner binasını açacağız. Bir tane de aşevini açtık. O da bağışçı bir vatandaşın yardımıyla. Kartal'da iki tane projeden bahsediyorlar. Bir tanesi de işte Top Servi'de hepiniz biliyorsunuz. Kültür merkezi devam ediyor inşaatı. Onlarca yıldır devam ediyor. Bir tanesi Cevizli Meydan projesi Altınok döneminde temel atıldı. Hala devam ediyor, bitirilemedi. Bir tanesi Uğur Mumcu Mahallesi'nde kentsel yine kültür merkezi temeli açıldı. Herhalde sekiz on yıl oldu, devam aynı şekilde duruyor. Kartal'ın durumu bu. Kartal'ın bu bütçe yapısıyla bu projeleri gerçekleştirme imkanı yok. Öyle bir ihtimal, öyle bir vizyon da yok. Onu da söyleyeyim. Öyle bir dert, öyle bir gayeleri de yok. Şu manada arkadaşlar biz her mecliste hemen hemen gündeme getiriyoruz. Biz Kartal Belediyesi'nden böyle büyük Kartal'ı kalkındıracak projeler yapmasını elbette isteriz ama bu mevcut ekonomik yükle bunların yapmasının imkanı yok. Sadece şunu yapın, en azından çalıştırdığınız personellerin parasını ödeyin. Bari o insanlar mağdur olmasın, sosyal haklarını, sosyal dengelerini, tazminatlarını alsınlar. Şunu açık ve net yüreklilikle söyleyebilirim arkadaşlar size. Kartal Belediyesi'nin yüz liralık yıllık geliri varsa seksen seksen beş lirası personel giderlerine gidiyor. Kalan o on lira on beş lirayla da belediye faturalarını mı ödeyecek, asfalt mı yapacak, sosyal yardım mı yapacak veya kültür merkezlerini mi tamamlayacak? Böyle bir ihtimal ve imkan yok. Biz bunu gördük, uzun zamandır da söylüyoruz. Buna da sizler şahit oluyorsunuz. Yoksa hiçbir belediye on beş yıl, on yıl süren bir meydan projesini bitirmemezlik yapamaz. Yapmaması lazım. Ama denetim komisyonundaki arkadaşlarımız biraz sonra zannediyorum sizlere açıklayacaklar. Kartal Belediyesi iki şeyden fedakarlık etmiyor. Biz kültür, sanat ve işte heykeller. Geçen dönem heykellerde, bu dönem heykellerden vazgeçtiler. Şükürler olsun diyoruz. En azından söylediklerimiz belki yerini buldu. Bir sonraki dönemde de kültür sanata ayırdıkları paralar ki buna karşı değiliz. Geçen meclisteki konuşmamda söyledim. Gerçekten bizim kültürden, sanattan veya hizmetten anlattığımız işte İHA'lar, köprüler, yollar, SİHA'lar, tanklar, T C D Anadolu'lar sizin anladığınız daha farklı diye söyledim. O söylemde bulunmuştum. Şimdi arkadaşlar Kartal Belediyesi'nin bu ekonomik yapıyla bunu götürme şansı yok. Kartal'ın ciddi bir de problemi var. Nedir? Kentsel dönüşüm. Belki milli güvenlik sorunu oluşturabilecek bir düzeyde. Kartal Belediyesi son on on beş yılda kentsel dönüşümle ilgili kaç tane binanın dönüşümünü yaptı derseniz var mı? Benim bildiğim sıfır. Bir tane yapıyordu kentsel dönüşümle ilgili Karyapsan tarafından başlatılan Kartal Stadı'nın üst tarafında bir proje başlattı. Bir bina, yaklaşık herhalde on beş yirmi dairelik bir bina.
O da sekiz on yıldır, ta Altınok döneminde başladı. sekiz on yıldır Kartal Stadı'ndan yukarı çıkarken, yıkılan binadan yukarı çıkarken soldaki bina hala o şekilde duruyor. Yan taraflarına bir müteahhit anlaştı, diğer siteyi yıktı. Zannediyorum onunla beraber yapmaya çalışacaklar. Ama biz AK Parti grubu olarak neler yaptık? Bak onu da söyleyeyim kıymetli basın mensupları. Biz Uğur Mumcu'nun dönüşmesine, etap bir, etap ikiye, Orhantepe'nin dönüşmesine, merkez planların yapılmasına ki kendi grubumuzdan gelen eleştirilere rağmen, kısmen eleştirilere rağmen biz hiçbir şekilde şunu kendimize şiar edinmiştik. Biz dedik ki biz kentsel dönüşümü, insanların yaşam hakkını hiçbir zaman siyasetin önünde tıkayıcı olarak görmeyeceğiz. Siyasete engel olması için, bu projelerin durması için AK Parti grubu olarak dönüşümü siyasetin uğruna feda etmeyeceğiz dedik. Davalar da açmayacağız. Getirin, her projenize destek vereceğiz meclis grubu olarak. Örneğini Uğur Mumcu Mahallesi'nde yaptık. Örneğini merkez planlarında yaptık, oy birliğiyle çıkardık. Örneğini etap bir, etap içerisinde e, proje dönüşüm alanında yaptık. Riskli alanda ki çok büyük hatalara rağmen, belediyenin büyük hatalarına rağmen biz destekledik. Şu anda bakanlık ölçeğine getirildi. Belediye proje sunmamasına rağmen, plan götürmemesine rağmen en son artık biz buradaki vatandaşlar şikayet ediyorlar. Buradaki binalar insanların üzerine yıkılacak. Dolayısıyla reysen artık bunu yapacaksanız yapın konumunda biz de talepte bulunduk ve bakanlıkta yaptı. Şu anda itirazlar değerlendiriyor zannediyorum. Onlar da büyük ihtimalle seçim öncesi itirazlar da değerlendirilip bir karar verilecek. Dolayısıyla bizim Orhantepe'de, biraz önce kıymetli başkanım söyledi, Orhantepe'de TOKİ bin beş yüz tane dairenin dönüşümünü yaptı. Şu anda da halen devam ediyor. bin beş yüz tane daire çok büyük bir alan. Bu, bu dönüşüme istinaden orada vatandaşların dönüşümüyle beraber belki Orhantepe yüzde kırklardaki yeni yapı stoğu yüzde seksenlere çıkmak üzere şu anda. Diğer yerlerde de aynı şeylerin yapılması lazım ama gel gör ki buna en öncelikli yerel belediyelerin öncelik etmesi lazım. Önce planlarını hazırlayıp vatandaşlarla görüşmesi lazım. Oranın dönüşümü için altyapıyı hazırlaması lazım. Ondan sonra riskli alan ilan etmesi gerekirken önce riskli alan ilan ediyor, sonra planlama vatandaşlarla anlaşma süreci yapılıyor ve onlarca yıl sürüyor. İşte etap bir, etap iki, iki bin on üç yılında riskli alan ilan edildi. Kartal Belediyesi'nin teklifiyle bakanlık tarafından hala çözüme kavuşturamadı. Yine biz taşın altına inan elimizi değil bedenimizi koyduk. Oranın dönüşmesi için üzerimize düşeni yapıyoruz. Arkadaşlar, denetim komisyonu ile ilgili meclis üyesi arkadaşlarım, denetim, denetim komisyonundaki Bekir Dağ meclis üyesi abimiz, onunla ilgili açıklaması yapacağız. Biz Kartal'da yerel ölçekte Kartal'daki bu dönüşümün önünü açmak, bir sonraki dönemde de Murat Kurum da İstanbul birinci Bölge Milletvekilimiz oldu. Onun da desteğiyle Kartal'daki sorunumuz yerel anlamda dönüşümü tamamlayarak insanların en azından güvenli, sağlıklı, huzurlu, mutlu yuvalarında olmaları ve can sağlığıyla bu işi Tamamını erdirmeleri için üzerimize düşeni yapacağız. İnşallah iki bin Mayıs iki bin on dörtte, iki bin yirmi üçte yapılan seçimleri de büyük bir oy farkıyla kazanacağız. Buna hep beraber şahit olacağız. İnşallah iki bin yirmi dörtte de belediye başkanlığı AK Partili kadroyla buluşturacağız. Bu dönüşümü ve projeleri tamamlayacağız diye temenni ediyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Başkanım.
Esasen Kartal Cumhuriyet Halk Partisi Belediye'nin on dört yılın özetiydi. Neydi o? İşte iki yüz otuz beş milyon iki bin yirmi iki yılında Kartal Belediye'mizin bütçesi yine hane eksi yazdı. Her yıl Kartal Belediye Başkanlığımızın, C H P tarafından yönetilen başkanlığın belki de en istikrarlı alanı sürekli haneye eksi yazmak ve artırarak haneye eksi yazıyor. Bu Kartallar adına, hepimiz adına gerçekten üzüntü verici bir şey. Bu eksi vermenin karşılığında demin de bahsedildi. İşte bir Topselvi'deki kültür merkezinin hemen hemen zannediyorum kabası bitmek dış cepheye başladılar. iki bin yirmi yılında on dört milyon civarında öngörülen yapılan bir ihale bugün altmış beş milyona bitireceği söyleniyor. Halen Kartal Belediyesi'nin bir binayı iki bin yirmide başlamış, bitirememiş. E, bizim Cevizli'de bahsettim mecliste biliyorsunuz. Aslında bir gün hep beraber gelin inşallah Ramazan'da bayramdan sonra çay kahve de içeriz. Emin olun Kartal'ı biz burada Cevizli'de, Orhantepe'de olan parkla özetleyebiliriz. Kartal Belediye'nin bir parkı on dört yılda Altınok Öz'le başlayıp da bunu nasıl bitiremediğini kötü bir örnek olarak Türkiye'deki dokuz yüz altmış dokuz yüz yetmiş tane ilçeye bir örnek olarak, kötü örnek olarak anlatabiliriz. Bu bizim bir aybımızdır ama buradan ders çıkarmak adına bunu hepimizin görmesi gerekiyor. Yani bir on dört yılda bir parkı bitiremeyecek bir yönetimin önümüzdeki yıllar ki malumunuz genel seçim geliyor. Allah muhafaza buyursun. Bu zihniyetin bizim ülkemizi yönetme ihtimalini ben emin olun empati yapamıyorum. Genelde çoğu konularda empati yapabilirim ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yönetme konusuna empati yapamıyorum.
Değerli basın mensuplarımız, çok kıymetli ilçe başkanımız, teşkilatımızın kıymetli üyeleri, meclis üyelerimiz. Öncelikle hepinizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Biraz geç kaldım, kusura bakmayın. Tabii S K M'miz, Seçim Koordinasyon Merkezimiz bizi nereye götürürse oraya gidiyoruz. Onların emrinde çalışıyoruz. Bize bu akşam bir iftar yazmışlardı. Bir geniş bir sülale iftarı hemşerimiz. Onun iftarına katıldık. Oradan da buraya ikinci kısmına yetiştik. Sizin de burada olduğunuzu e, bildiğimiz için hemen koşa koşa geldik. Onu biraz eksik bıraktık. Bir günde ancak iki iftara yetişebiliyoruz. Bazı arkadaşlar daha çok iftara yetişiyor ama biz iki tanesine ancak yetişiyoruz.
Efendim, basın mensuplarımız burada. Tabii gazete, televizyonda var mı aramızda? Televizyonda var galiba.
Var.
Basılı ve dijital yayın yapan sektörümüz burada. Basınımız, demokrasimizin olmazsa olmazı. Ben de geçmişte e, basın yayın sektöründe uzun yıllar uğraş göstermiş bir kardeşiniz. Nasrettin Hoca damdan düşmüş. Doktora götürelim demişler. Gerek yok, damdan düşen birini getirin demiş. Evet. Dolayısıyla sektörün hem önemini hem kıymetini hem de zahmetini bilen bir kardeşimizin. Dolayısıyla olaya vakıf sayılırım. Uzun yıllar ajans çalıştırdım. Reklam ajansı, basın yayın, organizasyon işleri yaptım. Dergi çıkardım, gazetelerin mutfağında çalıştım. Her alanında çalışmış bir kardeşinizim. Tabii özellikle yerel basın toplumun kılcal damarlarını oluşturuyor. Tabii büyük sermaye sahiplerinin elinde bulunan ulusal medya karşısında tutunmak da kolay değil. O açıdan da büyük zorluklar çekiyor. Büyükşehir Belediyesi'nde meclis üyeliği yaptığım dönemde de İstanbul'daki yerel basın mensuplarımız ve onların temsilcileri hep gelir. Onlarla ilgili hayatı kolaylaştıran düzenlemeler yapmak için işin öncülüğünü yapardım. Dolayısıyla acizane ve fakirhane bu işte bir miktar zahmetini bildiğimden dolayı yardımcı olmak, katkıda bulunmak açısından emek de gösterirdim. O yüzden burada basın mensuplarımız var denilince bir miktar daha fazla koşarak gelmeye çalıştım. Aynı zamanda bizim <clears throat> gören gözümüz, işiten kulağımız, tutan elimiz, konuşan dilimiz oluyor medya. Bir toplulukla buluşursunuz, on kişiye hitap edersiniz. Ama bir gazetede çıkan olumlu bir haberiniz belki bin kişiye sizi ulaştırmış olur. Dolayısıyla bu anlamda medyamızın, basınımızın, doğru haber yapan bütün sektörümüzün kuvvetlendirilmesi, güçlendirilmesi esasında hem milletin, hem ülkenin, hem de demokrasinin güçlendirilmesi demektir. Bunu bütün kalbimle, bütün yüreğimle söylüyorum. Haber kutsaldır, yorum hür derler ya. Burada e, milletin haber alma hakkını kullanmasına aracılık eden, vesile olan bir sektörün temsilcileriyle beraberiz. Hepiniz, hepinize meslek hayatınızda başarılar ve kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun, sağ olun.
Öncelikle bu kısmını söylemiş olayım.
Efendim, yerelle ilgili hem ilçe başkanımız hem de değerli kardeşlerimiz duygu ve düşüncelerini paylaşmışlar. Biz de genelle ilgili birkaç hususun altını çizip içinde bulunduğumuz konjonktürle ilgili düşüncelerimizi sizlerle paylaşmak isteriz. Malumunuz, hepimizin bildiği bir gerçek. on dört Mayıs'ta Türkiye bir seçim yaşayacak. Biz bunu bugüne kadar biliyorsunuz AK Parti siyasi bir hareket olarak Türkiye'nin genç partilerinden bir tanesi. on dört Ağustos iki bin bir yılında kuruldu. bir Kasım iki bin iki seçimlerinde tek başına iş başına görevi verdi milletimiz. Cumhurbaşkanımız o günden bugüne referandum dahil on dört seçim gerçekleştirdi. on dördünden de galibiyetle çıktı. İnşallah bu on beşinci seçim on dört Mayıs'ta gerçekleşecek. Niye on dört Mayıs? Biliyorsunuz tek partili hayattan sonra çok partili hayata geçtiğimizde on dört Mayıs'ta rahmetli Menderes yeter söz milletindir diyerek tek parti iktidarını alaşağı etmiş ve ülkeye de büyük ve güzel hizmetler yapmıştı. Ancak hizmetlerinin bedelini maalesef hayatıyla birlikte ödedi. Bazen bizim ülkemize büyük hizmetler etmek büyük bedellere de neden olabiliyor. Çünkü bu ülke üzerinde hesap yapan birçok güç var. Bu güç sahipleri ülkenin kendi rotasından çıkmasından çok hoşnut olmuyorlar. Çok memnun olmuyorlar. Onun için de müdahale etmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Bugünlerde de müdahale etme çabasında olduklarını hep birlikte görüyoruz. Seçimlere çok az bir zaman kalmış, kırk gün kala A B D Büyükelçisi'nin kimin genel merkezlerinde fink attığını hep birlikte izliyoruz. Zaten A B D Başkanı'nın iktidara gelmeden önce ihsas-ı reyde bulunduğunu, yani kanaatini kamuoyuyla paylaştığını Sağır Sultan bile biliyor. Anlatmaya gerek var mı? Gazetecilere vermiş olduğu beyanatta Türkiye görüşü sorulduğunda Türkiye'de muhalefeti güçlendirmeli, desteklemeli ve birleştirmeliyiz. Tayyip Erdoğan'dan kurtulmalıyız demişti. Demişti değil mi? Sonra da iktidara geldi. Şu anda A B D'ye oy verdi. Bugüne kadar görüşünden vazgeçtiğine dair bir beyanına şahit olmadı. Eski görüşünden yola çıkacak olursak, karşımızda oynanan oyunun arkasında senaryoyu kimin yazdığını söylemek herhalde bir komplo teorisi olmasa gerektir. Senaryoyu yazanları görüyoruz. Zaten senaryonun yazıldığını da her akıllı insan fark eder. Nasıl fark eder? Öyle bir senaryo düşünün ki Bugün herkes birbiriyle kavga etsin derdinde değiliz ama sosyal hayatta hiçbir zaman yan yana gelmeyen, bir araya gelmeyen birçok parça yan yana gelerek bir bütün oluşturmuş. Biraz eşyanın tabiatına aykırı. Ve anında siyasi yolculuğa çıkmışlar. Bunun adına sosyal mühendislik veya siyasal mühendislik diyorlar. Bir mühendislik çalışması var. Zaten masada bulunanlar da kendileri kendilerinin bir proje olduğunu ifade ediyorlar. Mesela bu proje, bu sosyal mühendislik, bu siyasal mühendislik büyük bir senaryonun sonucu. Nedir? Bugüne kadar Tayyip Erdoğan'ın işte o seçime seçilmeden önce geldiğimizde muhalefeti birleştirmeli, güçlendirmeli ve desteklemeliyiz ve bundan kurtulmalıyız diyen irade, bunu söyleyen kişinin temsil ettiği irade, geçmişte farklı yöntemleri kullanarak Cumhurbaşkanımızı ülkemizin başından uzaklaştırmak için birçok yöntemi denediğini hep birlikte biliyoruz. En azından denenen yöntemin arkasında o güçlerin olduğunu biliyoruz. Mesela on beş Temmuz sürecinin arkasında kimler var sorusunu bu ülkede çocuklar bile biliyor. Sadece gerçekleştirme çabasında olan bir cuntacı örgütle ele alırsak meselenin tamamını görmemiş oluruz. Geçmişte bu ülkede yapılan darbelerin arkasında bizim çocuklar başardı diyenlerin olduğunu herkes biliyor. Dolayısıyla bu ülkede gerçekleştirilmeye çalışılan bütün darbe teşebbüslerinin veya darbelerin arkasında bizim çocuklar başardı diyenlerin olduğunu bildiğimize göre bu ülkede ayağımız taşa takılsa bunun sebebini aradığımızda arka tarafında kimlerin çıkabileceğini biliyoruz. Veya terör organizasyonları. Yani terörü bir vekalet olarak kullanıp, yöntem olarak kullanıp terör örgütleri üzerinden vekalet savaşı yürütenlerin de kimler olduğunu biliyoruz.